Daha güçlü bir toplum, daha işte müreffeh bir toplum, daha üreten, ürettiğini satan, sadece tüketim değil ama üretimde de ön plana çıkan, göz dolduran, dünya piyasalarına çıkan bir il olalım, ülke olalım diye gayret göstermemiz gerekiyor. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluruz, inşallah muvaffak oluruz diye ümit ediyoruz. Venlo tipi üst düzey iklimlendirmesi olan bir araştırma seramız var. Ziraat Fakültemizin mahiyetinde burada hem kavun ekiliyor hem işte bu tür çeri domatesler, başka domates türleri ekiliyor. Başka 54'e yakın proje yapıldı. 8 tane ayrı sektörden firmayla işbirliği yapılarak hem topraksız tarım anlamında araştırma projeleri gerçekleştirildi. Hem biraz önce söylediğim GES enerjisiyle, hidrojen enerjisiyle, jeotermal enerjisiyle bu seraların ısıtılmasında verimliliğin araştırılacağı projeler hayata geçirildi. Bunlar hakikaten çok değerli projeler. Mesela topraksız tarım açısından kullanılan vasat dediğimiz bu Hindistan cevizi kabuğu yerine kendi ürünlerimizi işte muz kabuğundan, fındık kabuğundan yapabilir miyiz? Bununla ilgili çalışmalar oldu. Hala projelerimiz devam ediyor. Mesela görüntü işleyecek, görüntü işleme yöntemlerini kullanacak, dronlar kullanarak bu seralarda ürünlerin takibini, zararlı takibini, hastalık takibini yapabileceğimiz bir projeyi mesela daha yeni verdik. Bunlar çok değerli çalışmalar, ileri düzey çalışmalar. İnşallah örtü altı seracılıkta Kırşehir'de ciddi bir kümelenme meydana geliyor biliyorsunuz. Önce Karakurt'ta oldu. Orada bir eğitim verdik, sertifikasyon konusunda yardım ettik. Serabiz diye bir marka şu anda Mucur'da kurdu. Çiçekdağ'ında zaten vardı. İnşallah savcılığı için böyle şeyler düşünülüyor. Dün Kaman Belediye Başkanımızla mesela bu konuyu görüştük. İnşallah onlar orada bir çalışma yaparsa biz ona elimizden gelen desteği vereceğiz. Bu şekliyle bütün Ar-Ge süreçlerimizi, bilimsel bilgimizi, ürettiğimiz insan kaynağımızın ürettiği bütün bilgiyi sektörle beraber kullanıp ürüne dönüştürüp, istihdama dönüştürüp daha güçlü bir toplum, daha işte müreffeh bir toplum, daha üreten, ürettiğini satan, sadece tüketim değil ama üretimde de ön plana çıkan, göz dolduran, dünya piyasalarına çıkan bir il olalım, ülke olalım diye gayret göstermemiz gerekiyor. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluruz, inşallah muvaffak oluruz diye ümit ediyoruz.
İnşallah.